Japonları görüyorsunuz maşallah, çok güzeller. Şöyle göstereyim. Maşallah boyutları görüyorsunuz. Transgenetik tetraları göstereyim sizlere. Böyle strafor kutularda geliyor. Yazın soğutuyorlar, kışın ısıtıyorlar. Bu şekilde fiyatlandırmaları için de bir video çekeceğim dostlar.
Bunların
Ne fiyat, hangisine ne olacak diye. Hepsi Hobim kanalı çok değerli takipçileri, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün yine Erka Akvaryum'dayım. Ee, balıkları geldi. Onları çekeceğiz inşallah. Yeni balıklar geldi. Nasıl sevkiyat oluyor, neler oluyor onları sizlere göstereceğim. Ee, kanalımda da bir ilk olmuş olacak. Hem e, kutu açılımı gibi de olacak. Hem de e, balıklar salınınca sizler için çekmeye çalışacağım. Bana kolay gelsin, sizlere iyi seyirler. Evet dostlar, Onur kardeşimizin sevkiyatı geldi. Bu şekilde Erka Akvaryum'a bir araba balık geldi. Şu anda içlerinden en, en iyilerini seçiyor. Şöyle balıkları da göstereyim sizlere. Böyle her tür balık var maşallah. Bizim buralara bu şekilde geliyor balıklar hem. Hem onları da görmüş oldunuz. Şöyle fil kulakları görüyorsunuz maşallah. Altta transgenetik tetralar var. Bu şekilde seçtiği balıkları da göstereceğim. Koyuları görüyorsunuz. X X large boydaki lepistesler. Şöyle Japon balıkları. İleriye doğru daha balık var. Buradaki balıkları göstereyim. Şöyle fil kulaklar, dragonlar. Bunları hep çekeceğiz sonra. Şimdi sadece indirirken de çekmek istedim. Denk geldi bu şekilde vatozlar. Şöyle buradaki balıkları da göstereyim sizlere. Japonları görüyorsunuz maşallah. Çok güzeller. Şöyle transgenetik tetralar gene. Japon balıkları. Ercan abim var Bursa'dan. Ona da selam olsun. O getiriyor. Şu anda burada değil. İçerideler. Dükkanın içindeler. Ben de e, çekim aksasını istemiyorum. Şöyle cikletler, büyük boy cikletler. Şöyle göstereyim. Maşallah boyutları görüyorsunuz. İnşallah yansıma yapmıyordur. Dışarıda çekim yaptığımız için elma salyangozları. Bu şekilde canlı doğuran grubu. Japonlar. Gene lepistesler, dragon lepistesler. Bitkiler bu şekilde geliyor dostlar. Olmadı tek bir part şeklinde bunu yayınlarım. Balıklar nasıl geliyor bizim buralara diye. Küçük ilçeye.
Bunu da yüklerim. Sonra bir videoda e, balıkları çekeriz, fiyatlarını çekeriz. Daha bunların fiyatlandırması olmadı. Bu şekilde böyle strafor kutularda geliyor. Yazın soğutuyorlar, kışın ısıtıyorlar. Bu şekilde. Yine Japon balıkları. Evet. Vatoz balıkları. Şöyle lepistesler, Japonlar, elma salyangozları dedik. Bu kutu boş. Burada da betalar. Şöyle dişi beta. Belli oluyor mu bilmiyorum. Onur kardeşim de erkek çoktu. Bu sefer dişi betalara yüklenmiş. Şöyle erkekler de var herhalde. Görüyorsunuz maşallah. Çok güzeller. Hepsi birbirinden güzel. Beta balıkları. Şöyle transgenetik tetraları göstereyim sizlere. Transgenetik tetralar. Zebra balıkları, zebra danıyorlar rengarenk. Şu şekilde. Onları da göstereyim. Burada Japonlar, büyük boy Japonlar. Bunların fiyatlandırmaları için de bir video çekeceğim dostlar. Ne fiyat, hangisine ne olacak diye. Daha önce de dediğim gibi, daha önceki videonun linkini de atacağım. Bu şekilde geliyor. Şöyle. Strafor kutularda. Bursa tarafından geliyor bize bu balıklar. Yerli üretim olanlar da var. Dışarıdan ithal balıklar da var. Onurcuğum bunu yayınlayacağım böyle. Onur kardeşimi tanıyorsunuz zaten. Şöyle büyük boy cikletleri gösterdim. Dükkanını biliyorsunuz zaten. Onu da göstereyim bu şekilde. Bunlar için de ayrıyetten bir tane video çekeceğiz. Hatay yazmış. Büyük ihtimalle Hatay'dan gelmiş balıklar. Böyle bize gelen balıklar bu şekilde oluyor dostlar. Şöyle bağ bitkiler saksılarda. En son çektiğimiz videoda yetmiş beş T L'ydi. Yeni bir video daha çekeceğiz bunlar için. Ama bu şekilde videoyu tamamlayalım. Bugünlük bu kadar olsun. Diğer videolar için takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a ısmarladık.